Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yirmi Aralık Cumartesi akşam ezanlarıyla beraber Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Recep-i Şerif'in ilk gecesinde kılacağımız bazı namazlar var. Kıymetli kardeşlerim, birincisi akşamla yatsı arasında kılınacak yirmi rekat. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Recep-i Şerif'in ilk gece namazını kılmaya diye niyet edeceğiz akşam namazından sonra. Evvabin kılmasak da bu yirmi rekat evvabin yerine de geçer kıymetli kardeşlerim. Her rekatta Fatiha'dan sonra bir tane İhlas-ı Şerif okunacak. İki rekatta bir selam verilecek. Baştan bir kere niyet etmemiz yeterli gelecek. yirmi rekat bu şekilde kılınacak kıymetli kardeşlerim. on selamla yirmi rekat kılacağız. Bu bir sene, bir dahaki sene Recep'e kadar e, çoluğunu, çocuğunu, aileni, malını, mülkünü Mevla muhafaza edecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer paylaştığım video kıymetli kardeşlerim, o yatsıdan sonra gece on ikide, birde, ikide imsak vaktine kadar yine aynı şekilde yirmi Aralık Cumartesi yatsıdan sonra, bu ilk dediğim akşamla yatsı arasında kılarsa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diğeri gecesinde dediği için yatsıdan sonra da kılabilirsiniz. Gece müsait olduğu anda kılabilirsiniz. on rekat aynı şekilde niyet ettim Allah'ım senin rızan için Recep-i Şerif'in ilk gece namazını kılmaya diye niyet edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, iki rekatta bir selam vereceğiz. Bu çok önemli bir namaz. İlk rekatta bir tane, yani bütün e, rekatlarda bir kul ya eyyühel kafirun, üç İhlas-ı Şerif okuyacağız. on rekatı iki rekatta bir selam vererek bu şekilde kılacağız. İkisi de farklı namazlar yani kıymetli kardeşlerim. Bu ikinci dediğim namaz da çok önemli. Yani ikisini de kılmaya gayret edelim. Bu yani her harfine yetmiş şehit sevabı verir. Hamza Efendimiz de e, cennette komşu olur. Günahları silinir. Bu namazın akabinde yaptığı duaları kabul edilir. Hacet namazları aynı şekilde. Ne hayırlı muratlarınız varsa o Recep'in ilk gecesi duaların reddolmadığı gecelerden bir gece, beş geceden, dört geceden biridir. Recep-i Şerif'in ilk gecesi kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri bu namazları kılmayı cümlemize nasip eylesin. Paylaşın, siz de insanların bu namazları kılmasına vesile olun kıymetli kardeşlerim.